Aha, önümüzde bot mu? Devam et, devam et.
Solda.
Devam et, devam et, devam et. Şurada.
Sağlı.
Abi sağda bir şey gördüm, o ne? Bu da botmuş ya.
Adam iniyor, adam iniyor. Sağ adam iniyor.
Aa, biraz vurdum, ölmedi. Helal.
Onu bitirdiler orada.
Adam hayatının şokunu yaşadı.
Değil mi?
Yok yok yok, sakın.
Oo, çok tatlı.
Gir gir, dürbün yok.
Aa, şurada biri var. 210.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, aynen. Çatıda falanlardır, iyi bakın.
O burada ses.
Biliyorum. Adamı gördüm ha.
Şurada biri var. Ama şeyle gidiyor yani, bu drop'a gidiyor, tamam. Gibi. Umarım red zone gelmez şu an. Çünkü bir kere gelse üçümüzü birden indir.
Baydım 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 ya.
Ya nasıl düşmezsin ya? Of.
Yakın mı adam?
Canı kaldırmaya da orta tutmasanız olur.
Saç.
Var mı çayda çantada? Ilaç
Adam geliyor.
Adamları bitirdikten sonra silahlarını
Baygın, baydım.
Nerede?
Aa, öldü bunlar. Aa, robot arkada beyler.
Gideyim mi?
Oynama oyna, hayır hayır hayır. Aa, geliyor bile. Beyler sıkın. Kaç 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 kaç.
Mermi var mı? 556.
Ha, çık abi araçtan.
Baydım onu.
Helal.
Aa, geldi.
Beyler 30 mermim var. Bana destek verin.
Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Sıfır. Hiç yok.
Öldü bunlar.
Helal. Lan lan lan.
Oğlum o ne?
Adam götürüyordu bizi. Tuzak kurmuş herif.
O headshot vurdum ama aynen öyle.
4 numara benim AK'si 6 var.
Uçalım oraya beyler.
Ha, al tamam. Bu şeyle
Uçalım oraya.
Kaskımı aldı ya.
hemen çıktım adam gelince.
Beyler bunlar yukarıda. Kaldırıyorlar birbirlerini.
Helal.
Bittiler şu an. Arkamıza geçmiş.
O arkadan yedim.
Hayır o değil bak.
Hayalet. Nerede yatıyor bu ya?
Beni indi. Beni yok etti. Abi çok şey ya. Şimdi alırsınız abi.
Bir numara bir yere saklan da şimdi adam zaten alan dışı.
Tamam. Aynen.
Yok abi.
Aynen.
Helal abi.
Defolun şuradan Ensar.
Arkana geleyim mi?
Helal abi.
Atma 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 atma. <laughs> Niye attın ki?
Ya muhtemelen kalanlar da bu şeydir.
Adamları gördüm, adamları gördüm.
Ben bir kişi daha var zannettim de o yüzden.
O abi keklik gibi.
Adam nerede?
Bak orada.
Ya boş ver, sprey at sprey at.
Öyle mi diyorsun, öyle mi diyorsun?
Aynen, spreyle daha rahat vurursun.
Şuna bak şuna. Sağımda lan.
Helal.
Helal.